Selam arkadaşlar. Bu kez de demiştiniz ki annen bozsun bakalım sen yapabilir misin demişsiniz. Şimdi sen de sıra anne.
Bozuyorum. Çok karıştıracağım. Görürsün gününü.
Teşekkürler Eser.
Afiyet olsun.
Öyle olsun bakalım.
Hadi bakalım öyle olsun. Çok karıştırıyorum. Dehşet karıştıracağım. Böyle.
Evet Sergen.
Al bakalım. Bayağı oldu.
Olsun. Şimdi sen tut beni çek. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. 1 2 3.
Tutmadı mı köpük?
Umarım alttan abone ve like atarsınız. İşte bitti.
Helal olsun oğluma benim be.
Görüşürüz.